Selamünaleyküm arkadaşlar. İğne Oyası Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir tık ağır bir modelle geldim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz modelimizi. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ben yazmamın kenarını şöyle zürafalarını geçtim. Tekrar bakın zürafa yaparak şöyle ara oyası kurarak sizler için tekrardan e, döndüm. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle kuyumcu kafesi, fil dişi diye kullanılan arkadaşlar şöyle basit bir ara oyası kurdum. Şöyle hep birlikte de bir tane yapalım. Şöyle zürafa yapıyoruz. Zürafamızın içerisine tekrar geri dönüyorum. Ve buradan bir yan zürafama batarak ipimi diğer ayarladığım, bakın arkadaşlar ayarladığımız kuyumcu kafeslerimize göre ipimizi aşağıya doğru indiriyoruz. Şimdi arkadaşlar ara oyamızı istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. İster başka farklı bir ara oyası da kullanabilirsiniz. Şöyle gösterdiğim gibi basit bir ara oyası da kullanabilirsiniz. Şöyle üç, dört, beş ve altı. Bu bizim ara boşluğumuz arkadaşlar. altı zürafa ara boşluğumuz. Şimdi tekrar dört zürafa ekliyorum. altı zürafamın üzerine şöyle bir, iki, üç ve dört. dört tane zürafa da arkadaşlar tekrardan ekledim. bir, iki, üç, dördüncü zürafama batıp tekrar geri dönüyorum. Dönerken de şöyle dört zürafamın boyutunda dönüyorum. Ve hemen yanındaki zürafama batarak yine aynı şekilde zürafamı yapıp sıramı tamamlıyorum. üç tane zürafam kaldı. Tekrar geri dönüyorum. Ve şöyle bir, iki. iki tane zürafam kaldı. Geri dönüp son zürafamı yaparken de arkadaşlar geniş bir yuva yapıyorum.
Şöyle. Tekrar bu yaptığım yuvamın içerisine batıyorum. İpimi iğnemin üzerine alarak tekrar bakın baştaki düğümümün olduğu kısım arkadaşlar düğümümü kilitliyorum. Bu yuvamın içerisine tekrar batıp şöyle orta boylarda arkadaşlar pırpır ekliyorum. Pırpırımı şöyle sol tarafa doğru düğümüme yakın bir şekilde çekiyorum. Tekrar yine aynı şekilde aynı boyutta arkadaşlar pırpır ekliyorum. beş tane yan yana aynı boyda pırpır ayarlıyorum. Şöyle biraz küçük oldu. Düğümümüzü açıp tekrardan pırpırımızı ayarlayalım. Şöyle beş tane pırpırımı yaptım. İlk pırpırıma batıp ipimi iğnemin üzerine alarak şöyle bakın bu beş tane pırpırımın boyutunda geri dönüyorum. İpimi de sol tarafa doğru meyil veriyorum. Tekrar pırpırımın içerisine batıp bir küçük pırpır ekliyorum. Bu sırayı arkadaşlar her bir pırpırımızın içerisine batarak zürafa yapıyoruz. dört tane zürafam oldu. Tekrar başa dönüyorum. Bakın dört zürafa boyutunda ipimi tekrar aldım ve sola doğru ipimi sıkıştırdım. Tekrar pırpırımı ekliyorum ve zürafalarıma batarak devam ediyorum. Tekrar başa dönüyorum. İpimi bakın sola doğru çekiyorum ve ilk zürafamın içerisine aynı şekilde her başta bir pırpır ekliyorum.
Şöyle son zürafamızı yapıyoruz. Son zürafamın içerisine de yine aynı şekilde pırpırımı ekliyorum. Şöyle beş pırpırlı yaprağımızı hazırladık arkadaşlar. Buradan tekrar yuvama ineceğim. Aşağı inerken her bir zürafamın içerisine sıkı bir şekilde zürafa yapar gibi yaprağımın kontürünü geçerek aşağıya doğru iniyorum. Arkadaşlar bu işlemi gerçekten tavsiye ediyorum. Çünkü her modelde evet güzel durmayabilir ama e, hiç olmazsa modeliniz daha sağlam ve güçlü durur. Çok ütü istemez. Şöyle yuvama da geçişimi yaptım. Ve yuvamın içerisine batıyorum. Bir tane zürafa yaptım. İçerisine batıp ipimi yukarı alıyorum. Tekrar bu zürafamın içerisine batıyorum. Yine aynı şekilde bir zürafa yaptım. İçerisine tekrar geri dönüyorum. Ve tekrar üçüncü kez zürafa ekliyorum. Şöyle arkadaşlar buradan da tekrar bakın. Buradaki üçüncü zürafama batıp ipimi aşağıya doğru yuvama da batarak son olarak indiriyorum. Tekrardan aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Zürafa yapıyoruz. üç tane zürafamızı yukarı doğru çıkartıyoruz. Düğümünüzü her zaman yukarı doğru kilitlerseniz arkadaşlar dümdüz yukarı doğru çıkar. Tekrar üçüncü zürafama battım ve son yuvama batarak şu düğümümü yuvamın içerisine alıyorum. Tamamladık. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada da bırakabilirsiniz arkadaşlar. Yine benim yaptığım gibi bakın bir altındaki zürafama batıp ipimi aşağıya doğru tekrardan indiriyorum. İsteyenler dediğim gibi ipini de kesebilirler arkadaşlar. O şekilde de devam edebilirler. Bakın şöyle tekrar buradaki zürafama da batıyorum. Ve sağlamlaştırmış olduk arkadaşlar yeşil kısmımızı. Hem daha sağlam daha da tok durur. Tekrar ara boşluğumu bırakıyorum. Ara boşluğumuz arkadaşlar altı zürafaydı. Tekrar altı zürafamızı yapıp yedinci zürafamıza kuyumcu kafesi yaparak, fil dişi yaparak ara oyamızı kurabiliriz.
Şöyle altı, yedinciyi yaptım ve tekrar geri döndüm ve bir yan zürafamıza geçerek kuyumcu kafesimizi, yani ara oyamızı kurarak arkadaşlar modelimizi tamamlayalım. Evet arkadaşlar, zemin kısmını ben tamamladım kuyumcu kafesimle. Şöyle arkadaşlar renkli ipimle devam ediyorum. Şöyle koyu bir mor kullanacağım. Burada iki tane dalımız var arkadaşlar. Uçlarında şöyle birer tane zürafa boş bıraktığımız kısım. Buraya ipimi sabitliyorum. Zürafamızın içerisine iki tane zürafa ekliyorum. Şöyle iki tane zürafa ekledim. İlk zürafama tekrar batıyorum ve geri dönüyorum. Burada arkadaşlar artırma yapacağız. İlk zürafama batıyorum ve bir zürafa ekliyorum. İkinci zürafamıza batıp zürafamızı yapıyoruz ve yine burada da bir artırma yapıyorum arkadaşlar. <clears throat> Yani aynı zürafanın içerisine bir kez daha batıp şöyle üç tane zürafa elde ettim. Tekrar bir üst sırasına geçiyorum. Geri dönüyorum. Ve tekrar başta artırmamı yapıyorum. Diğerine geçiyorum. Şöyle üç, tekrardan arkadaşlar aynı yere batarak bir zürafa daha ekliyorum. Toplamda dört zürafam oldu. Ve son kez arkadaşlar sağdan ve soldan artırmamızı yapacağız. Son sıramız. Bu model gerçekten ütü istemeyen bir model arkadaşlar. Şiddetle tavsiye edebilirim. Direkt yapıp kullanabilirsiniz. Şöyle beş tane zürafam oldu. Şimdi burada ilk zürafama batıp ilk önce şöyle bir geri dönüyorum. Şimdi ipimizi başa aldık arkadaşlar. İlk zürafamızın içerisine batıyorum. Yine bir zürafa yapıyorum. Zürafamızın içerisine tekrar geri dönüyorum. Yukarı doğru. Tekrar aynı yere batıp bir zürafa daha yapıyorum.
Tekrar bu zürafamızın içerisine de batıp ipimizi yine yukarı doğru kilitliyoruz. Şimdi buradan ipimizi arkadaşlar aynı zürafanın içerisine batıp aşağıya aynı sinek kanadı yapar gibi hafif bol şekilde aşağıya doğru indiriyorum. Yanından zürafa yaparak devam ediyoruz. Şöyle iki, üç, şöyle dört. Başta ve sonda yapmış olduğumuz zürafaları biraz e, küçük yaptığımız için arkadaşlar iğnemizden şöyle rahatça geçirelim. Burada dört tane zürafam kaldı arkadaşlar. Tekrar modelimi şöyle ters çeviriyorum. Arka yüzünden ilk zürafamıza batarak zürafa yapıyorum. Tekrar içerisine geri dönüyorum. Ve aynı yere batarak bir zürafa daha ekliyorum. İkinci zürafamızı tekrar içerisine geri dönüyorum. Ve bunun da yine arkadaşlar bakın aynı zürafanın içerisine batarak sinek kanadı yapar gibi ipimi rahat bir şekilde aşağıya doğru indirdim. Tekrar önümüzdeki zürafaya batıyorum. Zürafa yaptım. Tekrar ikinci zürafamızı yaptık. Şöyle üçüncü zürafamızı yaptık. Tekrardan ilk zürafamızın içerisine batıyorum. İçerisine tekrar geri dönüyorum. Zürafa ekliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi iki zürafa üst üste. Tekrar bakın aynı yuvanın içerisine tekrar ipimle birlikte iniyorum. Yine önümdeki zürafalarımızı yapıyorum. Şöyle bir, iki zürafamız kaldı. Tekrar arka yüzüne dönüp bakın ipimiz bu tarafta arkadaşlar. Şöyle ipimizi sol tarafa doğru çekelim. Tekrar zürafa yapıyorum.
Aynı işlemi arkadaşlar başta ve sonda uygulamış oluyoruz. Dal yaparak. Yine bakın şöyle yuvamın içerisine rahat bir şekilde iniyorum. Burada bir tane zürafam kaldı. İlk önce şöyle zürafamı yapıyorum. Ön yüzümü çeviriyorum. Zürafamızın içerisine batıyorum. Zürafamı yaptım ve tekrar geri döndüm. Yine aynı dalımızdan yapıyoruz. Çok zevkli bir model arkadaşlar. Yapılabilecek modellerden bir tanesi. Şöyle hafif ortaya doğru çekelim ve burada ipimizi kesebiliriz. Elimizle de şöyle düzeltelim. İlk yaprağımızı yaptık arkadaşlar. Yani ilk çiçeğimizi yaptık. Buradaki dalımıza da yine aynı şekilde arkadaşlar buradaki yapmış olduğumuz işlemin aynısını yapıyoruz. Ben ekru bir ip kullanacağım arkadaşlar buradaki dalımıza. E sizler yine istediğiniz rengi de uygulayabilirsiniz. Ben buradaki dalımıza da yine aynı çiçeğimizden yapıp sizler için tekrardan döneyim. Evet arkadaşlar, ben diğer ekru rengimi de yapıp tamamladım çiçeğimi. Çok güzel bir model arkadaşlar. Gerçekten insanın yaptıkça yapabileceği, hani yaptıkça yapasım geldi diyebileceğiniz çok güzel bir model. Gerçekten tavsiye edebilirim arkadaşlar denemenizi. Hemen şöyle bakın arkadaşlar, ben şöyle pembe tonlarında da bir tonla yaptım sizler için. Hangi rengiyle beğenirseniz arkadaşlar, hangi renkleri seviyorsanız bu şekilde ayarlayabilirsiniz. İlla ekru rengi kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Açıklı koyulu da yapabilirsiniz. Mesela açık pembeye koyu pembe, açık mavi, e, koyu mavi, açık mor, e, koyu mor, bu tarzda da yapabilirsiniz arkadaşlar. Fikir olsun aklınızda. Bu model de gerçekten yaptıkça insanın yapası geliyor. E, kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Çok da tutulan bir model. Çünkü çok ütü istemeyen bir model. Zaten böyle bu tarz modellerinizde varsa kesinlikle elde yıkama yapın. Kesinlikle makinalarda e, yıkamayın arkadaşlar. Bu verdiğimiz emeklerin hepsi heba olur yoksa daha sonrasında hem kullanım açısından e, ömrü kısalır arkadaşlar, hem de e, ütülediğiniz zaman ütü bile tutmaz. Yani bunu gerçekten e, söyleyebilirim. O yüzden elde yıkarsanız daha daha e, güzel olur. Daha uzun ömürlü bir kullanımınız olur. Gördüğünüz gibi hiç ütü yapmadım arkadaşlar. Direkt modeli çıkartıp videoma tekrardan başladım. O yüzden şöyle gördüğünüz gibi hiç ütüye gerek kalmadan kendi kendine şöyle bakın yazmanın üzerinde bile kendi tutumlu bir şekilde, tok bir şekilde duruyor.
Umarım modelimizi sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.